Evren her an yenilendiği gibi, gerçekliğimiz de düşüncelerimizin gücüyle şekillenir. Konferans 11 Ağustos 2019 tarihinde gerçekleştirilmiştir ve Epifani ekibi tarafından çevrilip uyarlanmıştır. O hissi bilir misiniz? Hayatınızda dönüştürücü bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunu derinlerde bir yerde bildiğiniz o an. Şu anda tam olarak bu oluyor. Süper manifestasyon portalı açıldı ve siz, evet, siz, bu portaldan geçmeye çağrılıyorsunuz. Size büyüleyici bir şey açıklamama izin verin. Şu anda biyolojiniz her düşüncenize tepki veriyor. Epigenetik bilimi, genlerinizin kaderiniz olmadığını gösteriyor. Onlar çevrenize, düşüncelerinize ve duygularınıza tepki veriyorlar. İçsel durumunuzu değiştirdiğinizde, gen ifadenizi kelimenin tam anlamıyla yeniden programlıyorsunuz. Bir düşünün. Kaç kez kendinizi ben böyleyim ya da bu benim doğam derken buldunuz? Şimdi size devrim niteliğinde bir haberim var. Bu sadece bir programlama, dönüştürülebilecek bir sinirsel alışkanlık. Bugün öğreneceğiniz şeyler sadece tekniklerden ibaret değil, bunlar sizi sonsuz olasılıklar alanına doğrudan bağlayan boyutsal portallardır. En gelişmiş bilim temelli 7 kutsal ritüel, sadece zihninizi değil, tüm gerçekliğinizi yeniden programlayacak. Ama ritüellere dalmadan önce temel bir şeyi anlamanızı istiyorum. Siz gerçekliğinizin pasif bir gözlemcisi değilsiniz, onun yaratıcısısınız. Her düşünceniz, kuantum alanına gönderilen bir talimattır. Her duygunuz, karşılık gelen deneyimleri çeken bir frekanstır. Ve biliyor musunuz en inanılmaz olan ne? Bu dönüşüm için mükemmel an, tam da şu andır. Yarın değil, daha hazır olduğunuzda değil, İdeal koşullar oluştuğunda değil. Portal şimdi açık. O halde bana söyleyin. Bu kuantum sıçrayışını yapmaya hazır mısınız? Kim olduğunuzu düşündüğünüz her şeyi geride bırakıp, gerçekten olabileceğiniz kişiye dönüşmeye istekli misiniz? Hazırlanın. Çünkü önümüzdeki dakikalarda gerçekliğinizi hayal edemeyeceğiniz şekilde dönüştürecek yüksek bilinç hallerine nasıl erişeceğinizi keşfedeceksiniz. Ve her şey basit bir seçimle başlar. Bu anda tamamen var olmayı seçmek. Bu dönüştürücü yolculuğa başlamak için önce yükseltilmiş halin gücünü anlamamız gerekiyor. Bilinçli bir manifestasyonun temel yakıtı. Manifestasyondan bahsettiğimizde birçok kişi aynı hatayı yapar. İstediklerini görselleştirmenin ve bunun olmasını beklemenin yeterli olduğunu düşünürler. Ancak fark yaratan çok önemli bir unsur vardır ve bu, bilim tarafından bize şimdi gösterilmektedir. Bir şey düşünmekle bir şey hissetmek arasında büyük bir fark vardır. Sadece farklı bir geleceği düşündüğünüzde, beyninizin analitik kısmı olan neokorteksle çalışıyorsunuz. Ancak o geleceğin duygularını şimdi hissetmeye başladığınızda, İşte o zaman sihir gerçekleşir. Şimdi birlikte küçük bir egzersiz yapalım. Gözlerinizi bir anlığına kapatın. Derin bir nefes alın. Ve hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz bir şeyi düşünün. Ama sadece düşünmeyin. Bu gerçekliği zaten yaşıyormuş gibi hissedin. Nasıl hissederdiniz? Vücudunuzda hangi duygular ortaya çıkardı? Şu anda hissettiğiniz bu duygu, bu his, buna yükseltilmiş durum diyoruz. Bu, duygularınızın dış çevreye tepki vermemesi, aksine zihninizde var olan bir geleceğe cevap vermesidir. Ve burada bilim tarafından keşfedilen sır var. Vücudunuz gerçek bir deneyim ile zihninizde canlı bir şekilde yaşanmış bir deneyim arasındaki farkı bilmez. Bu yükseltilmiş duruma girdiğinizde bedeninizde olağanüstü bir şey olur. Kalp atış hızınız değişir, buna kalp uyumu diyoruz. Hormonlarınız farklı şekilde akmaya başlar. DNA'nız kelimenin tam anlamıyla yeni şekillerde ifade edilmeye başlar. Bir düşünün. Her seferinde minnettarlık, sevgi, ilham gibi yükseltilmiş duygular hissettiğinizde, biyokimyanızı kelimenin tam anlamıyla değiştiriyorsunuz. Vücudunuzdaki her hücreye farklı sinyaller gönderiyorsunuz. Daha da önemlisi, kuantum alanına farklı bir frekans yayıyorsunuz. Sanki içsel bir antene sahipsiniz, sürekli olarak evrensel alandan bilgi alıp veriyorsunuz. Ve bu yükseltilmiş hallerde ne kadar çok zaman geçirirseniz, anteninizi arzuladığınız deneyimlerin frekanslarına o kadar iyi ayarlarsınız. Ancak burada bir zorluk var. Bu yükseltilmiş durumu dış koşullardan bağımsız olarak sürdürmeniz gerekiyor. Dış dünyaya bağlı kalıp bu şekilde hissetmek yerine, bu durumu içsel olarak yaratmalı ve çevrenizdeki her şey henüz değişmemişken bile bu durumu korumalısınız. Ve bu beceriyi ustalaştırdığınızda ne olur biliyor musunuz? Küçük senkronizasyonlar fark etmeye başlarsınız. Fırsatlar aniden ortaya çıkar. Yolculuğunuzda size yardımcı olabilecek kişilerle karşılaşırsınız. Bu bir tesadüf değil, bu yeni frekansınıza yanıt veren kuantum alanıdır. Ancak bu güce gerçekten erişmek için pratik araçlara ve bizi bu yükseltilmiş duruma sokacak ve orada tutacak özel yöntemlere ihtiyacımız var. Ve işte tam da bu noktada ilk üç ritüelimiz size yardımcı olacak. Bu güçlü ritüellere dalmadan önce hatırlamanızı istiyorum. Manifestasyon sizin için gerçekleşen bir şey değildir. Sizin aracılığınızla gerçekleşen bir şeydir. Bu dönüştürücü enerjinin taşıyıcısısınız. Bu yeni gerçekliğin yaratıcısısınız. Şimdi, 7 kutsal ritüelden ilkine bakalım. Keşfedeceğimiz ilk ritüel, önceden şükran ritüelidir ve bu ritüel kesinlikle çok önemlidir. Burada bahsettiğimiz şükran, sadece sahip olduklarımız için duyduğumuz şükran değil.
Fiziksel dünyada henüz gerçekleşmemiş ama kuantum alanda zaten gerçek olan bir şey için şükran duymaktan bahsediyoruz. Meditasyona oturup, istediğiniz geleceğe sanki zaten oluyormuş gibi şükran duymaya başladığınızda, evrenin bu frekansa cevap vermekten başka çaresi olmayan o kadar güçlü bir enerji imzası yaratırsınız. Sanki o kadar net ve güçlü bir sinyal gönderiyorsunuz ki, gerçekliğiniz bu içsel durumu yansıtmak için yeniden düzenlenmek zorunda kalır. Kendinizi gelecekteki hayatınızın bir filmini izliyormuş gibi hayal edin. Ama sadece izlemekle kalmıyorsunuz. Oradasınız, her anı yaşıyor, her duyguyu hissediyorsunuz. Kalbiniz, zihninizde bu kadar net bir şekilde deneyimlediğiniz bu gerçeklik için minnettarlıkla dolup taşıyor ve bedeniniz bunun şu anda gerçekleştiğine inanmaya başlıyor. Bu bizi ikinci güçlü ritüele götürür. Kuantum boşluk ritüeli. Bu an, kim olduğunuzu düşündüğünüz her şeyden sıyrılmanız gereken andır. Tüm hikayeleriniz, sınırlamalarınız, mümkün olduğuna inandığınız her şey, hepsi geride bırakılmalıdır. Kuantum boşlukta saf potansiyel haline girersiniz. Sanki sonsuz olasılıklar alanında eriyormuşsunuz gibi. Bu alanda geçmiş yoktur, gelecek yoktur, sadece şimdi vardır ve bu an tüm olasılıklarla doludur. İşte burada gerçek sihir gerçekleşir. Bu ritüeli uyguladığınızda, sınırlamalarınızın sadece yeniden yaratmaya devam ettiğiniz geçmişin anıları olduğunu fark etmeye başlarsınız. Boşlukta siz anılarınız değilsiniz, geçmişteki duygularınız değilsiniz, eski alışkanlıklarınız değilsiniz. Siz saf bilinç, saf yaratıcı potansiyelsiniz. Ve böylece üçüncü ritüele geldik. Sinirsel yeniden programlama. Bu, bilinçaltınızın kodunu yeniden yazmaya başladığınız andır. Her seferinde bu yükseltilmiş duruma girip yeni geleceğinize odaklanmış düşüncelerinizi koruduğunuzda aslında yeni sinir bağlantıları yaratıyorsunuz. Beyninizi bir bahçe olarak düşünün. Tekrar tekrar düşündüğünüz her düşünce bu bahçedeki bir yol gibidir. O şekilde ne kadar çok düşünürseniz bu yol o kadar belirgin hale gelir. Sinirsel yeniden programlama, yeni yollar yaratma ve artık yeni benliğinize hizmet etmeyen eski yolların kaybolmasına izin verme sürecidir. Bu yeniden programlama, odaklanmış düşünceyi yükseltilmiş duygularla birleştirdiğinizde gerçekleşir. Sadece yeni geleceğinizi düşünmek yetmez. Onu bedeninizin her hücresinde hissetmelisiniz. Bunu düzenli olarak yaptığınızda bedeniniz zihin haline gelmeye başlar. Bu yeni olma halini hafızasına kazır.
Ve işte büyüleyici bir şey. Araştırmalar, bu üç ritüeli düzenli olarak uyguladığınızda, beyninizin sadece 4 gün içinde değişmeye başladığını gösteriyor. Yeni bağlantılar oluşmaya başlar. Yeni nörotransmitterler akmaya başlar ve bedeniniz zihninizde yarattığınız bu yeni gerçekliğe uyum sağlar. Ancak unutmayın, bu ritüeller tek seferlik etkinlikler değildir, günlük uygulamalardır. Önemli bir yarışma için her gün antrenman yapan bir sporcu gibi. Gelecek olan arzularınızla bir olmak için beyninizi ve bedeninizi eğitiyorsunuz. Şimdi dördüncü ritüeli, gama frekansı ritüelini keşfedeceğiz ve burada bilim olağanüstü ile buluşuyor. Beyniniz gama frekansına girdiğinde çok az kişinin günlük yaşamında deneyimlediği genişlemiş bir bilinç haline ulaşırsınız. Bu, Budist rahiplerin onlarca yıllık meditasyon sonrasında ulaştığı aynı durumdur. Ancak bu duruma erişmek için onlarca yıl meditasyon yapmanız gerekmez. Ritmik nefesi yoğun odaklanma ve yükseltilmiş bir duyguyla birleştirdiğinizde, beyniniz doğal olarak bu gama dalgalarını üretmeye başlar. Ve bu durumda manifestasyon yeteneğiniz katlanarak artar. Sanki içsel radyonuzu kuantum alanının tam frekansına ayarlıyorsunuz. Sezgileriniz daha keskin hale gelir, algınız genişler ve senkronizasyonlar göz ardı edilemeyecek sıklıkta gerçekleşmeye başlar. Beşinci ritüel, enerji bedeni ritüeli, bizi daha da derinlere götürür. Fiziksel bedeniniz, modern bilimin henüz anlamaya yeni başladığı bir enerji alanıyla çevrilidir. Bu alan, kuantum evreniyle doğrudan arayüzünüzdür ve bu alan aracılığıyla gerçekliğinizi yeniden programlayabilirsiniz. Enerji bedeninizi, fiziksel sınırlarınızın çok ötesine uzanan parlak bir küre olarak hayal edin. Bu alanı genişletip arındırmayı öğrendiğinizde, çekim ve manifestasyon yeteneğinizi artırırsınız. Kişisel anteninizin kapsamını ve gücünü artırmak gibi. Bu ritüel sırasında bu enerjiyi hissetmeyi ve yönlendirmeyi öğrenirsiniz. Sadece fiziksel bedenle sınırlı olmadığınızı, çok boyutlu bir varlık olduğunuzu ve görünür sınırların çok ötesinde gerçekliğe etki edebileceğinizi fark etmeye başlarsınız. Altıncı ritüel, kuantum zaman çizgisi ritüeli, gerçek anlamda gerçekliği büktüğünüz yerdir. Kuantum alanda her olası an eşzamanlı olarak var olur. Geçmiş, şimdi ve gelecek, bizim doğrusal zaman algımızın yarattığı birer illüzyondur. Bu ritüeli ustalaştırdığınızda, bu zaman çizgilerinde bir usta gibi gezmeyi öğrenirsiniz. Bilinçli olarak hangi gerçekliği deneyimlemek istediğinizi seçer ve onu şimdiki zamanınıza çekmeye başlarsınız. Artık bir şeyin olmasını beklemek değil, şimdi hangi gerçeklikte var olmak istediğinizi seçmektir.
Ve nihayet 7. ritüele, nihai entegrasyon ritüeline ulaşıyoruz. Bu, önceki tüm unsurları güçlü ve tutarlı bir uygulamada birleştirdiğiniz andır. Tüm bu frekansları mükemmel bir manifestasyon senfonisine dönüştüren bir orkestra şefi olursunuz. Entegrasyon sırasında bu yükseltilmiş hali giderek daha uzun süreler boyunca korumayı öğrenirsiniz. Artık sadece netlik ve bağlantı anları değil, daha yüksek bir frekansta sürekli olarak işleyen farklı bir varlık haline geliyorsunuz. Ve işte bu ritüellerin tümünü birleştiren sır, tutarlılık. Sadece ilham hissettiğinizde ya da koşullar mükemmel olduğunda uygulamak değil. Kendiniz için yeni bir normallik, yeni bir varoluş standardı yaratmaktır. Bu ritüelleri uyguladığınız her seferde enerji alanınızı kelimenin tam anlamıyla yeniden inşa ediyor, DNA'nızı yeniden programlıyor ve gerçekliğinizin kodunu yeniden yazıyorsunuz. Bilinçli manifestasyonun ustası oluyorsunuz. Ve şimdi, 7 ritüelin hepsini öğrendiğinize göre bunları nasıl uygulayacağımızı ve hayatınızda nasıl olağanüstü sonuçlar doğurabileceğini keşfedeceğiz. Şimdi sizinle paylaşacağım şeyler sadece teoriler ya da soyut olasılıklar değil. Bunlar, bu ritüelleri kararlılıkla ve düzenli olarak uyguladığınızda meydana gelen gerçek sonuçlar, derin dönüşümlerdir. Size bu ritüelleri art arda 60 gün boyunca uygulayan öğrencilerimizden biri olan Meryem'den bahsetmek istiyorum. Başlangıçta şüpheciydi, gerçekliğinin çok katı olduğunu düşünüyordu. Ama sürece bağlı kaldı. Her sabah, güneş doğmadan önce ritüelleri bir saat boyunca uyguladı. İlk haftalarda değişimler inceydi. Küçük senkronizasyonlar fark etmeye başladı. Önemli bir kitap tam zamanında eline geçti. Projesine yardımcı olabilecek bir kişi tesadüfen ortaya çıktı. Ama sonra olağanüstü bir şey olmaya başladı. Biyolojisi değişmeye başladı. Testler hormon seviyelerinde önemli değişiklikler gösterdi. Uyku düzeni önemli ölçüde iyileşti. İnsanlar daha genç ve daha parlak göründüğünü söylemeye başladılar. Bu bir hayal ürünü değildi. Bu yükseltilmiş haller sayesinde gen ifadesi kelimenin tam anlamıyla yeniden yazılıyordu. Ve sadece Meryem değil. Hayatlarının her alanında derin dönüşümler yaşayan binlerce vakayı belgeledik. İlişkiler iyileşiyor, fırsatlar kendiliğinden ortaya çıkıyor, kronik olarak kabul edilen sağlık koşulları tersine dönmeye başlıyor. Ancak çok açık olmak istiyorum. Bu sihirle olmuyor. Bu saf bilimdir. İçsel durumunuzu düzenli olarak değiştirdiğinizde bedeniniz farklı proteinler üretir, genleriniz farklı şekillerde ifade edilir ve enerji alanınız farklı bir frekansta çalışır. En çok aldığım soru şu: bunun işe yaradığını nasıl anlarım?
Net işaretler vardır. İlk olarak daha canlı rüyalar görmeye başlarsınız. Bilinçaltınız yeni olasılıkları işliyordur. Ardından meditasyonlarınız sırasında güçlü içgörüler ortaya çıkar. Fikirler ve çözümler aniden belirir. Ama en önemli işaret, dışsal gerçekliğiniz değişmeden önce kendinizi farklı hissetmeye başlamanızdır. Dış koşullardan bağımsız olarak o yükseltilmiş durumu sürdürebildiğinizde, minnettarlık ve neşe doğal varoluş haliniz haline gelir. Ve işte keşfettiğimiz çok önemli bir şey daha. Bir kuluçka dönemi vardır. Bir tohum ekmek gibidir. Ağacı hemen göremezsiniz ama bu hiçbir şey olmadığı anlamına gelmez. Yüzeyin altında güçlü bir dönüşüm gerçekleşiyor. Birçok insan hemen sonuç alamadığı için dönüm noktasından hemen önce pes eder. Ama bu yükseltilmiş durumu sürdüren ve dışta kanıt göremeseler bile devam edenler, en derin dönüşümleri yaşayanlardır. Ve insanların karşılaştığı en yaygın engel nedir biliyor musunuz? Zaman eksikliği ya da bilgi eksikliği değil, zorluklarla karşılaştıklarında eski alışkanlıklara geri dönme eğilimidir. Bu yüzden günlük pratik bu kadar önemlidir. Kelimenin tam anlamıyla yeni sinirsel devreler, yeni varlık kalıpları inşa ediyorsunuz. Bunu anladığınızda gerçekten her pratiğin beyninizi yeniden inşa ettiğini, DNA'nızı yeniden programladığını ve enerji alanınızı yeniden hizaladığını fark ettiğinizde tutarlılık doğal hale gelir. Artık disiplinle ilgili değil, kendine sevgi ve evriminize olan bağlılıkla ilgilidir. Ve şimdi gerçeğin anına geldik. Bugün sizinle paylaştığım her şey, 7 kutsal ritüel, bunların arkasındaki bilim, dönüştürücü sonuçlar, hepsinin tek bir amacı var. Her zaman orada olan sınırsız gücü sizde uyandırmak. Bir an düşünün, bu yolculuğa önceden şükran ritüelini öğrenerek başladınız, kuantum boşluğa erişmeyi öğrendiniz, sinirsel yeniden programlamayı keşfettiniz. Gama frekansının gücünü keşfettiniz, enerji bedeninize daldınız, kuantum zaman çizgisinde gezindiniz ve nihai entegrasyonla zirveye ulaştınız. Bu ritüellerin her biri bir anahtar gibidir, bilincinizin farklı kapılarını açar. Ama gerçek güç ritüellerin kendisinde değil, onları kullanma, uygulama ve onları varlığınızın bir parçası yapma kararınızdadır. Süper manifestasyon portalı şimdi açık, ancak bu sizden bir şey talep ediyor. Bağlılık talep ediyor. Belirli bir hedefe bağlılık değil, yeni bir varoluş şekline bağlılık. Geçmiş sınırlamalarınızı, eski inançlarınızı, alışkanlıklarınızı aşan bir şekil.
Temel bir şeyi anlamanızı istiyorum. Yeni bir pratik başlatmıyorsunuz. Yeni bir hayat başlatıyorsunuz. Her sabah uyandığınızda ve bu ritüelleri uyguladığınızda, kelimenin tam anlamıyla kendinizi yeniden yaratıyorsunuz. Her meditasyon, yeniden doğmak, kim olmak istediğinizi bilinçli olarak seçmek için bir fırsattır. Ve şimdi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Nereden başlamalıyım? Cevap basit. Şimdi başlıyorsunuz. Mükemmel anı beklemeyin. Mükemmel anı yaratın. Hazır hissetmeyi beklemeyin. Uygulama sürecinde hazır olursunuz. Sabahları 20 dakika ile başlayın. Dünya uyanmadan önce, günün talepleri enerjinizi emmeye başlamadan önce. Sessizce oturun ve önceden şükran ritüeliyle başlayın. Geleceğinizi sanki şu anda oluyormuş gibi hissedin. Uygulamanız derinleştikçe doğal olarak daha fazla zaman ayırmak isteyeceksiniz. Bu kuantum alanıyla derin bağ kurduğunuz bu anları arzulamaya başlayacaksınız. Uygulamadığınızda bunu özleyeceksiniz. Ve unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Dünya çapında binlerce insan şu anda bu ritüelleri uyguluyor. Bilinçli manifestatörlerden oluşan küresel bir topluluğun parçasısınız. Her biri gezegenin frekansını yükseltmeye katkıda bulunuyor. Arzuladığınız gelecek uzak bir yerde değil, burada, şimdi, sonsuz olasılıklar alanında. Göreviniz, bu ritüeller aracılığıyla, bu günlük yeniden bağlantı pratiği aracılığıyla kendinizi o gelecekle aynı frekansta hizalamaktır. O halde söyleyin bana, bu kuantum sıçrayışını yapmaya hazır mısınız? Bilinçli manifestasyon ustası olmaya hazır mısınız? Doğuştan hakkınız olan mucizevi durumda yaşamaya hazır mısınız? Portal açık. Zaman şimdi. Ve siz, evet, siz. Bu portaldan geçmek için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Bu kutsal ritüellerin bilgeliği yolunuzu aydınlatsın ve her gün içindeki büyüklüğü ortaya çıkarmak için yeni bir fırsat olsun. Ve her zaman hatırlayın. Siz gerçekliğinizi değil, kendinizi tezahür ettiriyorsunuz. Ve kendinizi değiştirdiğinizde tüm evren bu değişimi yansıtmak üzere yeniden düzenlenir. Şimdi gidin, pratik yapın, dönüşün ve mucizelerin yeni normalliğiniz olmasına izin verin.